Arkadaşlar merhaba. Bugün Digi S M yüz modelinde terazimizin I P ayarlarını beraber yapılandıracağız. Öncelikle bilmemiz gereken iki önemli tuş var. Bir tanesi fonksiyon tuşu. Bu tuşla programlama menüsüne girip şu diğeri de sıfır, sağında ve solunda ok işareti olan sıfır tuşu. Ee, şimdi cihazımızı kapatıyoruz ve beraber açıyoruz. Cihaz hazır hale geldiğinde burada görmüş olduğunuz fonksiyon tuşuna şu anda bir, iki, üç, dört kez bastığımızda Z bölümüne geliyor. Z bölümü demek programlama ekranı demektir. Bu tuşa basılı tutaraktan söylemiş olduğum sağında ve solunda ok işareti olan sıfır tuşuna basılı tutarak sıfır dört yüz on altı yazdığımızda cihazımızın I P adresi görünür. I P adresi sadece yazdığım ekranda üç hanesi değiştirilebilir. sıfır sıfır örnek veriyorum üç. Sadece bu kısım değiştirilebilir. yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır üç sıfır altmış olan bölüm değiştirilemez. Diğer ekranda değiştireceğiz burayı. P L O tuşuna basarak kaydediyoruz. Ve aynı ekranda az önceki söylemiş olduğum son üç haneyi değiştirebilmemiz için bu tuşumuza yine tekrardan basarak yüz kırk bir tuşluyoruz ve bırakıyoruz. Çıkan ekranda yüz otuz beş çarpı tuşuna bastıktan sonra sağ tarafta sıfır altmış bizim cihazımızın I P adresinin son üç hanesi görünüyor. Oraya kendimiz başka bir numara girelim. Ben sıfır on beş olsun istedim. P L O tuşuna basarak kaydet ve çık diyoruz. Sonra ağ geçidimizi belirtmemiz gerekiyor. Yine bu tuşumuza basılı tutarak aynı ekranda sıfır dört yüz yirmi bir tuşlanarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır iki sıfır sıfır bir olan ağ geçidimizi az önceki ekranda üçlü yaptığımızdan dolayı değiştirmemiz gerekiyor. sıfır sıfır üç sıfır sıfır bir. Modeminize göre ayarlayacaksınız bu ayarları, yoksa iletişim kuramazsınız. Tekrardan P L O tuşuna basaraktan kaydediyoruz. Kaldı, e, alt ağ maskemizi kontrol etmeye. Tuşumuza basılı tutaraktan yine sıfır dört yüz on sekiz tuşlanır. iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır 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 kontrol ettik, doğru yazmaya gerek yok. P L O tuşuna basılı tutarak kaydederiz ve çıkış yaparız. Cihazımız yeniden başladığında ayarlarımız yapılmış olacak.